Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Oturabilir miyim?
Tabii.
Nasıl, memnun musun yemeklerden?
Güzel.
İnsan hem iyi beslenmeli hem de yediğinden zevk almalı, değil mi? Sağ ol ustam. Gördüğün gibi bende o fil dişi kulelerde oturan patron fıtratı yok. İçim dışım bir, göründüğüm gibiyim. Nasıl, kızıma iyi bakıyor musunuz?
Tabii bakıyoruz, aklınız kalmasın.
Bir şey soracağım. Sevgilin var mı senin?
Yo, yok. Neden?
Ya öyle sohbet ediyoruz diye. Enteresan yani. Çirkin bir kız da değilsin. Erkeklerin etrafında sivrisinek gibi uçuşuyor olması lazım.
Uçuşmuyorlar işte.
Biliyorsun beni sevmeyen, benden nefret eden çok adam var dışarıda. Kötülüğümü isteyen bir dünya insan. Diyorum ki, şimdi bunlardan bir tanesi çıkıp da dese ki ben Aysel'i kullanayım. Böylece Aziz Erdem diye zarar veririm, canını yakarım falan. Sen de gençsin, aşık oldum zannedersin. Aman diyeyim. Bana iğne atanı kayanın altında ezerim ben. O kayanın altında ezilen sen olma Aysel.
Sen ne diyorsun Aziz enişte?
Dikkatli ol diyorum. Afiyet olsun. Hadi arkadaşlar afiyet olsun. Çok şişirmeyin, çalışacaksınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen gidebilirsin.
Nefise teyzem. Aa, hoş geldin, sefa getirdin. Ee, ay ben birden görünce şaşırdım. Buyur buyur. Nihal, Nihal. Kızım bak kim geldi. Kız gelsene.
Kim geldi?
Bak.
Aa Nefise Hanım. Hoş geldiniz.
Terlik ver çocuğum.
Hoş bulduk.
Kusura bakma sen bile olsan vallahi ayaklan alamam.
<clears throat> Yok yok. E, girmeyeceğim ben zaten. E, hava güzel. Bahçede bir kahve içelim.
Ay ne demek? Kızım Nefise teyzeme sade, benim de ortamı kap gel. Hadi çocuğum. Buyur Nefise teyzem. <laughs> Ay, Allah Allah. Köpürüyor çocuğum. Ay, sabah kahvesini ben siz içemez. Buyur Nefise teyzem. Ay ne iyi ettin.